Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Five Nights at Candy's nasıl yüklenir size onu göstersem. Biraz hatalı olabilir arkadaşlar. Yani hatalı dediğim benim sesim hatalı olabilir arkadaşlar. Siz nasıl indireceğinizi ben size göstereceğim arkadaşlar. Bunun için bayağı bir yer kapladım. Şimdi buraya şey yazıyorsunuz. Hemen yazalım arkadaşlar. Android Oyun Club. Şimdi Oyun Club Fnac yazıyorsunuz. Five Nights at Candy's. Evet, bunu da detaylı detaylı göstersem arkadaşlar. Gerçekten hemen biraz hızlı başladık. O virüsüz plan yok yani. Yani virüs yok. Biraz kısa yüklenebiliyor arkadaşlar. İnternetim de yok. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar. En üstte çıkan şeye basın arkadaşlar. Ve indirme güvenli yapacak. İndirme bayağı bir güvenli. Virüs yok arkadaşlar. Alta gelin. Five Nights at Candy's 1.0 full APK indire basın. Sizi böyle bir yere açacak. 8 saniye boyunca bekleyin arkadaşlar. Ondan sonrası ise ben sizi göstereceğim. APK diye basın. Buradan geri gelin. Short all link'e gelin arkadaşlar. Biraz hatalı arkadaşlar. Five Nights at Candy's. Cloud Mail diye bir tane siteye atacak. Oradan yükleyebilirsiniz. Cloud Mail zaten büyüsüz. Bu bayağı bir iyi. Yüklenmesini bekleyin arkadaşlar. Zaten yüklenir. Evet arkadaşlar. Gelin ve bu gösterdiğim yere basın arkadaşlar. Bastığınızda buraya basın ve buraya basın arkadaşlar. Ama Google'ı kapatmayın. Böyle bir şey olduğunda işe basın. Detaylı detaylı anlatıyorum arkadaşlar. O sırada abone olursunuz. Hadi bay bay arkadaşlar. Umarım yapmışsınız diğer şeyi. Abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.